Sevgili kardeşlerim, bakınız. Bize çocukken okullarda öyle lüks araba almak, lüks ev almak çok da mühim değildir. İyi insan olmanın alameti belirtisi değildir. Allah sana çok para veriyorsa seni çok seviyordur anlamına gelmez. Bu dünyada görülen şeyler vardır, görülmeyen şeyler vardır bir de. Görülmeyen şeyler mesela manevi değerler, manevi işleyişler. Allah'ın insanları yönetmesi, bununla ilgili bilgiler, bunlar anlaşılabilir şeylerdir diye öğretmiyorlar çok. Asıl kültür, asıl din kültüründe öğretilecek şey bunlardır. İnsanlara düzgün para harcamayı öğretin bak. Düzgün para harcamayı öğretin. Kendiniz biliyor musunuz ki öğreteceksiniz diyebiliriz. Düzgün para harcamayı öğrenin. Okullarda bunu niye göstermiyorlar? Okullarda temizliği, nasıl ellerimizi yıkarız mesela bunu bile çok doğru düzgün göstermiyorlar gerçekten. Bunlar ailede öğrenilmesi gereken şeylerdir işte bunlar terbiyedir diyorsunuz. Fakat okulları daha nitelikli kurumlar yapabilecek bazı şeyler vardır. Ney? Mesela çocukların okullara ulaşırken çektiği zorluklar var ya, bunu bir azaltın. Tabii hayatta fizik alemi içinde olduğumuz için çekilen her bir zorluğun etkisi vardır insana. Bunu biliyoruz. Bazıları daha olgunlaşır, bazıları daha güçlü olur. Fizik içinde o kozasından çıktığı zaman daha güçlü olur bazıları. Herkesin bir durumu vardır. Fakat genel anlamda okulları daha kaliteli kurumlar haline getirmeliyiz. Bak, okulun çevresinde pavyon, bar, içki mekanı, gürültülü işletme bunlar olmaz. Saçmalamanın alemi yok. Bir de dediğim gibi ders içerikleri, yani Türk gençlerine biz neyi öğreteceğiz? Çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Çok fazla bilgi kümesi üst üste yığıp da bunları öğrenin, bunları bilin, dünya globalleşen bilmem küreler falan, bunlara gerek yok. Temiz ahlakla ilgili bir çalışın, bunu öğretin. Temizliği öğretin. Yardımseverliği, cömertliği, iyi ahlakla ilgili bir şeyler öğretin. Düzgün para harcamayı, biraz ekonomiyi öğretin, tamam mı? Dünyada işte araç almak, ev almak çok iyi bir şeydir. Hayır, değildir. Mesela emlakçılık sektöründe veya işte çeşitli sektörlerde mi? İnşaat alanında falan böyle dolandırıcılıklar, çeşitli şeyler yapılabiliyor ya. Bunların yapılmaması gerektiğini öğretin. Mesela sektörü bunlardan temizlemek gerektiğini. Para karşılığı ilişkinin, işte kötülüklerin üstü kapalı öğretirsiniz bunları. Yasak olduğunu, iyi bir şey olmadığını. Tabii çocuk bunu okuldan aldığı zaman toplum bilinci gelişir. Çocuk okuldan bunu öğrenmemiş ki. Büyüdüğü zaman Mercedes almaya çalışan bir Türk gençliği. Lüks BMW, Mercedes. Niye bunu yapıyoruz ki? Yani çok zeki çocukların bile maksadı bu olmuş. Neden, neden, neden? Yanlış öğretim yüzünden.